Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraberiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar
Nereye girdin?
kafadan bir tane map'e girdim ama hangi map'e girdim bilmiyorum. Abi bak bu map, ben bu map'i seviyorum ha.
Kafadan map.
Evet. Hayır ya. Salladım bir tane map'e girdim de. Arkadaşlar çoğu zaman ben bu videoları izliyorum. Çok güzel geçiyordu abi. Bunlar büyük ihtimalle grup olarak girdiler ama neyse. Ben arada kaynıyorum şu an.
Kayna gitsin oğlum öylesine ya.
Hadi. Kaynadım baba, boş ver. Ah.
Ne yapıyorlar burada şimdi?
Ah, beni burada duracağım. Uçabiliyor muyum?
Uçabiliyor muyum? Uçabiliyor muyum?
Ah.
Coming soon.
Ben kaçar. Don't know. Oh, what?
I don't know. Ne demek biliyor musun oğlum?
No.
Ben bilmiyorum demek.
Hayır, ben öldüreceğim kendimi. Dur bir dakika. İ. Slash.
Slash. Evet.
Slash. Neydi ya?
Set block muydu? Kill mi?
He, tamam. O niye olmadı ya? Unutmuşum o kodu.
Bas bir. Bir daha gel oraya.
Abi hadi sene.
Oraya gel. Oraya gel.
Aa, çıkınca oluyormuş ya.
Hmm.
Ha, burası neresi? Tekrardan eski yerime mi döndüm? Ha bak yine eski yerime dönmüşüm. Heh. Gittim. Bu ne ya? Bu ne? Ne yapacağız abi burada biz? Abi siz yükselttiğinizde var da var şurada. Heh. Heh. Tamam. Oo, iyi iyi. Envanteri geç. Oo. Neler gelmiş abi bize?
Uy, ne oluyor oğlum? Nereden gelmiş oğlum bunlar sana?
Of.
Abi hemen şey yap. Şu botu da giy. Sonra şunu da şey yap. Arkadaşlar bu oyunda büyük ihtimalle vardın tam şurada kayboldu artık zaten gözümden. Hoppa. Selam birader. Ben birini atlayacağım. Kim atlasam acaba? Buradan birininkini kırmaya çalışacağım. Kırıyorum. Ah!
Hop düştük lan.
Yardımcı geldi ya.
<laughs> Eğlenceliymiş. Leave niye leave diyorsun oğlum? Oyna yine.
İşte şimdi tekrardan aynı sunucuya gideceğim. Tamam, ben hangisine girmiştim? Şuna girmiştim. Şu ne?
Bunun kalitesi böyledir.
Bu ne be? Peki, tamam boş ver.
Oğlum önce sahipsiz bir şey gördüğün zaman önce 3 kere sor. Bu kimin, bu kimin, bu kimin diye.
Boş. Aa. Bu iki. Evet bomş. Bunu ya olamıyorum nedense.
Meryem de bay videoda.
Hadi abi.
70-69 onlar ne oğlum?
Hayır ya. 70 onu ben de bilmiyorum. Ha şey. Bir şey var ya.
Oha.
Kıramıyorum.
Kıramıyor musun? Aha. Kaldık burada.
Yo. Çıkaracaklar.
Seni biri hapis mi etti? Ne yaptı oğlum?
Yo. Öldürebilirim kendimi. Şimdi gel şuraya.
Oğlum niye öldürüyorsun? Dur bir çıkmaya çalış.
Şuraya gel. Sonra şuraya slash
Slash kill myself.
kill yazılınca mı oluyor? Hayır. Hayır.
Hayır oğlum sen hapissin şu anda. Bak altta saniye var, o bitince çıkacaksın muhtemelen. Bed Wars. Oo savaş başlıyor 30 saniye içerisinde. 23, 22.
Tek.
Dur oğlum savaş başlıyor, dur bir ya.
Dur.
Ya oğlum savaş başlıyor ya.
Slash set bu.
Blok var bak çıktı bak orada bak çıktı şurada.
Ha şimdi logic. Ha başladı.
Başladı. Oğlum sen savaş başlıyor diyorum, sen ne yapıyorsun? Go.
Go. Ha yatağım benim burada.
Aha.
Ha dur dur bir dakika.
Bu ne?
Selam.
Bu kim?
Ha bu bizim takımdan.
Bu Jack amca.
Abi.
Tahta kıllı.
Biraz da bana alayım da bana bıraksana.
Ne oluyor oğlum?
Altın alacağız sonra şurada kırmayı. Acaba ben kasayım. Ya sen de ben gelince vermiyorsun ya. Abi versene.
Yok olmadı bu.
Bu altın mı veriyor?
Evet bu altın veriyordur. Arkadaşlar ben aklıma Bedwars geldi. Ay bir tane şey var. Bismillah ben ölüyorum.
Hoppala. Oğlum niye ölüyorsun?
Oh. Bir tanesi kırılmış bile.
Aha enemy.
Enevi. Ana.
Aha Emine.
Ha bizimki kırıldı.
Ay.
Ya of.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Kaybettik şu mavi takım.
Ne oldu? Amaç ne burada?
Ama çatağımızı korumaktı.
Biri mi aldı yatağımıza? Biri mi girdi?
Evet kaybettik. Çoktan kaybettik.
Nasıl kaybediyorsunuz oğlum? Hangi takımsın sen? Purple mı?
Ben aynen.
Purple ne demek?
Abi neyine basıyorsun?
Oğlum Bedwars kaybettik oğlum ya.
Oo.
Oho.
Abi bunlar her şeyi nasıl veriyor abi? Ya bak burada altın var. Aa, bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım.
Tamam.
Hop.
O, du, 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 du.
Dun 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 dun. Yok almayı unuttum.
Oğlum kimse yok, sen bunu seçene kadar oyun bitti ya.
Böyle bir şey aldım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda
Ya benim Enderman'ım nerede? Benim Enderman'ım. Ha benim Enderman'ım başkalarından şey alacak. Benim Enderman'ım başkalarından. Alamıyorum. Bobş. Alamıyordum anne. Hani alamıyordum? Aa. Ha bak. Bizim artık yardımcı bir Enderman'ımız var. Ağlayayım bebekle.
Abi iki tane yapsana endiğimeni.
Bir şey deneyeceğim dur. Tabii kendimize vuramıyormuş.
Vuyamıyorsun.
Tamam o senin. Çalış abi.
Abi o.
Pops. Of öldüm arkadaşlar ya. Göç. Gibi. Bu ne ya? Yok. İstemezlik. Az öncekini çok beğendim. Baştan gireceğim. Bu değil ya. Hangisine girmiştim ben? Hangisine girmiştim? Ha şuydu. Herhalde. Bu muydu?
Yok.
Yok bu değilmiş ama bu da ona benzer.
Aa, başlıyor.
2, 1,
Bir. Baps.
Go.
Abi sen nasıl benden nasıl? Evet, biz hangi takımız ya? Ha, biz maviyiz.
Artık maviyiz. Eskiden morduk. Değil mi?
Purple yeneceğim bu sefer. Bu sefer düşmanım.
Abi yatağı yap hadi.
Yatağı kurmamız lazım.
Blok alıp, blok alıp yatak yap hadi.
Hadi bana. Hah. Hadi bir tane daha. Uf, 10 oldu. Tamam. Tamam. Ver abi. Gir abi şuraya. Sonra al abi. Bir yardımcı enderman aldım. Aa. Abi şimdi yardımcı endermanimiz koyuyor. Baba yardımcı enderman aldım bak. Şimdi şuradan.
Abi iki tane alsana, iki.
Oğlum bu ne bu arada? Bu örümceğe benziyor.
Ne? Enderman o.
Enderman mi?
Evet. Enderman.
Örümcek başka. Bir daha alsana.
Dur Meryem dur.
Enderman bir daha al abi. İki yardımcı.
Kızım bırak o indirmem diyor işte, indirmesin. <laughs> Oğlum şuradan geçsene karşıya.
Enderman'in yolu yapsana. Sağ olun kanka. Ben kaçıyorum.
Ben kaçayım. Ben kaçayım. Jump back.
Orada biri var. Ne haber abi?
Nasıl savaşıyorsun oğlum?
Böyle. Abi adam.
Adam aha öldün.
Adam daldı.
<laughs> Öldün işte oğlum.
Aa, bizimki.
You died diyor.
Abi
Yeniden mi doğdun? Aha. Nasıl saçmalıyor oğlum?
bizimkiler savaşıyor.
<laughs> Nasıl bir oyun ya?
<laughs>
Oğlum dokunuyorum. Bu nedir ya? Yahu bu nedir ya?
Aa, yok bu değilmiş ya. Ben bunu sevmedim başlangıcı. Ben başkasına gireceğim. Tamam. Tamam baba. Son bir tane şuna bakacağım. O kadar.
Evet.
Şimdi en son deneyimize gidiyoruz. Üçünü de denedik. Aa, niye bir şey girmedi la? Aa, girmiyor bu.
Abi giyiyor.
Heh, girdik. Demek ki girmiyorsun he. Ben de o zaman buradan lobi değil, bed varsa seçeceğim. Aa bak hani girmiyordun abi.
Hadi abi, hadi abi.
Ne oluyor ya? Heh. Bak burada daha fena şeyler var. Madem ki yapamıyoruz, biz de buna gireriz. Ha, en ilk başında.
4.
Ne diyor?
Ay başladı hadi. Ay bunları kıyarak yapacağız. Büyük ihtimalle.
Heh.
Ay buradan büyük ihtimalle oraya atlayacaksın.
Düşme diyor. Bunu yap ama diyor düşme diyor. Couldn't fly diyor. Uçamazsın diyor.
Lay la la Allahu Ekber.
Aa, ne oluyor? O ne la? Abi o neydi?
Abi o neydi?
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hadi bye bye.
Teşekkürler. Kendinize iyi bakın gençler.
Arkadaşlar rastgele sörvıra girdim ama bu server'ı az beğendim.
Kanalımıza üye olmayı unutmayın. Abone ol, beğen, paylaş, daha neler.
Arkadaşlar hadi bay bay.